Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Fen Bilimleri kitabı 54 ve 55. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz eklemler. Gün boyunca yaptığımız hareketleri düşünelim. Merdivenleri dizlerimizi bükmeden çıkabilir miyiz? Parmak eklemlerimizi hiç hareket ettirmeden kalem tutarak yazı yazabilir miyiz? Eklemlerimiz olmasaydı bu hareketleri gerçekleştirebilir miydik? Eklemlerimiz olmasaydı bu hareketleri ya yapamaz ya da çok zorlanır, kendimize zarar verirdik. Sizce iskeletimizde bulunan bütün eklemler hareketli midir? Hayır, iskeletimizde bulunan bütün eklemler hareketli değildir. Boynumuzu her yöne çevirebilir miyiz? Boynumuzu arka arkaya çevirmeliyiz. Bu da her yöne çeviremeyeceğimiz anlamına gelir. Omurgamızda bulunan omur kemiklerini aynı kolaylıkla her yöne çevirebilir miyiz? Omurgamızda bulunan omur kemiklerini aynı kolaylıkla her yöne çeviremeyiz. Bu mümkün değildir. Kafatası kemiklerimiz çene kemiğimiz gibi hareket edebilir mi? Kafatası kemiklerimiz çene kemiğimiz gibi hareket edemez. Eklemleri tanıyalım. Amaç insan vücudunu oluşturan eklemleri farklı modeller hazırlayarak tanımak. Yapılışı: sınıfta 5-6 kişilik gruplar oluşturunuz. Karton üzerine 30-40 santim uzunluğunda bir insan modeli çiziniz. Çizdiğiniz modeli bir bütün olarak keserek kartondan ayırınız. Modelin kol ve bacaklarını hareket ettirmeye çalışınız. Hareket edip etmeyeceğini gözlemleyiniz. Modelin kol, bacak, el, ayak ve baş gibi uzuvlarını makasla kesip çıkartınız. Her bir parçayı kesilen yerlerinden tekrar gövdeye raptiye ile tutturunuz. Pipeti modelin arkasına yapıştırınız. Modeli pipet ile tutarak raptiye ile birleştirdiğiniz yerden hareket ettiriniz. Raptiyeler iskelet sistemindeki hangi yapıyı temsil etmektedir? Raptiyeler iskelet sistemindeki eklemleri temsil etmektedir. Kesilen yerlere takılan raptiyeler harekete nasıl yardımcı olmaktadır? Hareketi kolay hale getirdi. Böylece hepsi birbirinden bağımsız ve istenilen eklem hareket edebildi. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.